Sizin selametiniz için. Kanun 1. Hazır mısın yeğenim?
Hazırım dayı.
Araçlar birbirlerine doğru hareket ettikleri zaman geçerlidir. Sen dur.
Ben mi?
Evet yeğenim. Sen değil ya. Bu kanunun içerisinde olan bir ifade. Yani aracın biri diğer araca diyor ki sen dur, hızını bana ver, ben sana geleyim.
Anladım.
Örnekle açıklayayım. Senin hızın 40 olsun, benim hızım 60. Aramızda da 200 metre bir mesafe olsun. Şimdi ben sana sesleniyorum. Sen dur, hızını bana ver, ben sana geleyim.
Estağfurullah dayı, olur mu öyle şey? Sen dur, hızını bana ver. Ben sana geleyim.
Yeğenim, kimin durduğunun önemi yok. Sen de dursan olur, ben de dursam olur. Önemli olan duracağın yeri bilmektir. Şimdi tamam, senin gönlün hoş olsun, ben durayım. O zaman benim hızım ne olur?
Senin hızın 60.
Yeğenim, benim zaten hızım 60'tı. Şimdi ben sana diyorum ki ben durursam hızım ne olur?
Anladım dayı. Sıfır olur hızın.
Evet, benim hızım 0. Senin hızın kaç olur?
O zaman senin hızın bana gelir. 40 artı 60 100 olur.
Çok güzel. Aramızdaki mesafe kaçtı?
200 metreydi.
O zaman kaç dakikada buluşuruz?
O zaman 200 metre bölü 100 2 dakika.
Güzel. Bak ne yaptık yani biz burada? Birini durdurduk, diğerine hızını verdik. Anladın değil mi yeğenim?
Anladım dayı, anladım ama bu soru çok kolay dayı. Daha farklı sorular var. Çok zorlanıyorum. Mesela dairesel pist, biri duruyor, nerede karşılaşıyorlar, öbürü geliyor. Bir türlü anlamıyorum.
Bak yeğenim. Şimdi sen kanunumuzun kolay sorularda çıkacağını ama diğer zor sorularda olmayacağını mı iddia ediyorsun?
Hayır dayı, estağfurullah ama bilemiyorum. Zor bir soru görmek lazım.
Bak tamam yeğenim. O zaman şu soruya bakalım. Çevresi 800 metre olan dairesel pistin etrafında birbirine doğru şekildeki hızlarla hareket eden iki araç vardır. Bu araçlar üçüncü kez kaç dakika sonra karşılaşırlar? B şıkkında da üçüncü kez nerede karşılaşırlar? Bu soru uygun mudur sizin kriterlerinize?
Uygundur dayı, bu soru zor bir soru.
İyi bakalım. O zaman biz bunu animasyonla gösterelim. Bir tane sarı köpeğimiz var. Hızı 60 olsun. Diğeri de beyaz köpeğimiz, hızı 40 olsun. Şimdi normal şartlar altında bu soruyu sen nasıl çözersin?
Ben ikisini de aynı anda hareket ettiririm. Birinci karşılaşmalarını bulurum. Sonra ikiye, üçe taşırım ama hep karışıyor o zaman dayı.
Evet. Diğer arkadaşlar da aynen böyle yapar. Şimdi yeğenim normal şartlar altında bunlar birbirlerine doğru hareket edecekler. Durun diyorum ben onlara. Şimdi onları yerine yolluyorum. Hadi bakalım yerlerinize geçin.
Sence ben niye bunları yerlerine gönderdim?
Dayı yoksa sen dur, hızını bana ver, ben sana geleyim taktiği mi geçerli burada?
Aynen öyle yeğenim. Kanun bir geçerli. O zaman sarı köpek beyaz köpeğe sen dur hızını bana ver desin. Burada tartışmasınlar tabii. Sen dur öbürü ben dur demesin. Sarı köpek o zaman hızı kaç olur?
100 olur dayı.
Güzel. Beyaz köpeğin?
0.
Güzel. Çemberin çevresi kaç metreydi?
800 metreydi.
Aralarındaki mesafe şu anda kaç metre?
200 metre olur dayı.
Nasıl buldun 200 metreyi?
Dörtte biri 200 metre.
Çok güzel. Aralarındaki mesafe de 200 metre. Şimdi bizim beyaz köpek zaten duruyor. Sarı köpek ona doğru hareket etmeye başlıyor. İlk karşılaşmasında ne kadar gitti?
200 metrelik yol aldı.
200 metre. Ondan sonraki karşılaşmasında bak ne kadar gidiyor?
Bir tur attı tam tur. 800 metre daha geldi 1000.
Bir sonraki karşılaşma.
1800.
Çok güzel. Yani ilk karşılaşmasında 200 metre, ondan sonraki karşılaşmalara her seferinde çemberin çevresi kadar. Yani 800 metre oldu.
Anladım.
Dolayısıyla toplamda 1800 metre hareket etti. Şimdi bizim köpeğin hızı kaçtı?
Yani ilk hızı değil, sonraki hızını düşüneceğiz. 100'dü.
Tabii ki çünkü beyaz köpek durmuştu. Sarı köpeğin hızı 100'dü.
Evet.
Mesafede 1800 olduğundan ne yaparız?
18 dayı.
Ne yapmaz?
1800 bölü 100 18 olur dayı.
Evet. Çok güzel. Demek ki bunların üçüncü karşılaşmaları 18 dakikada olur. Şimdi gelelim sorunun B şıkkına. Nerede karşılaşırlar? Bu köpek tekrar yerine doğru gitsin. İlk hızı neydi?
60'tı.
60, beyaz köpeğin de 40'tı. Şimdi biz burada sarı köpeğe göre işlem yaparsak 18 dakika boyunca gidecek değil mi?
Evet dayı, 60 ile 18'i mi çarpacağız yoksa?
Aynen öyle. Çarptığımız zaman ne bulduk?
1080 metre.
1080 metre. O zaman bu sarı köpek nasıl, nereye kadar gidecek? Bir tur atacak değil mi?
Evet.
Bir tur attığı zaman 800 metre olur. Toplamda 1800 metre gitmesi lazımdı. 200 daha çeyrek geldi. 1000 ve 1080'de durdu.
Anladım dayı.
İstersen beyaz köpeğe göre de yapabiliriz. Beyaz köpeğin hızı 40'tı değil mi?
Evet, 18 dakikada
Onu da 18'e çarpabiliriz. Ne çıkar yani?
720 metre.
Bir tur atsa 800, bu 720 metre. Demek ki beyaz köpek bir tur bile atamıyor değil mi?
Evet dayı.
Aynen şu anda bak beyaz köpeğimiz de hareket ediyor. Anladın mı yeğenim? Bak aynı yere denk geldi.
Anladım dayı.
Demek ki burada mesele neymiş?
Mesele dayı, sen dur, hızını bana ver, ben sana geleyim ilkesini kullanmak.
Evet. Birbirlerine doğru hareket ediyorlarsa birini durduruyoruz, diğerinin hızına ekliyoruz ve o şekilde işlemlerimizi yapıyoruz.
Anladım dayı. Çok teşekkür ederim.
Bu önemli değil yeğenim. Ama şunu unutma, hız yapma.
Olur dayı. Dayı bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Diğer kanunları ve konuları ne zaman öğreneceğim?
Her şeyin bir zamanı var yeğenim. Bu öğrettiğim kanunlar ne zaman sende bir iz bırakırsa işte o zaman öğreneceksin.
Tamam dayı.
Selam.
Çevresi 800 metre olan dairesel pistin etrafında birbirine doğru şekildeki hızlarla hareket eden iki araç vardır. Bu araçlar üçüncü kez kaç dakika sonra karşılaşırlar ve üçüncü kez nerede karşılaşırlar? Şimdi dayıcım, burada bir sarı köpeğimiz var 60 ve bir beyaz köpeğimiz var 40. Bunlar birbirlerine doğru giderken sen dur dedik bunlara ya da siz durun dedik. Hadi yerlerinize gidin. Bunlar hemen yerlerine geçtiler. Bona diyor ki yavrum diyor biz birbirimize doğru geliyoruz. Birimiz dursun, diğerinin hızını alsın, o gitsin.
Birisi.
Gayet güzel. Evet. Sarı köpek beyaza diyor ki sen dur. Senin zaten hızın da yavaş. Durdu. Ver hızını bana, ben 100 olayım. Bunun hızı artık 100. Çevresi 800 metre olduğundan dolayı 4'e böldüğümüzde her bir dilimin 200 metre olduğunu biliyoruz. Şu an şurası 200 metre. Bize üçüncü kez kaç dakika sonra karşılaşırlar diyor dayı. O zaman bu sarı köpek beyaz köpeği görmek için ilk karşılaşmak namına gideceği yol 200 metre midir?
Evet.
Geldi 200 metreye gitti. İkinci karşılaşması demek çemberin çevresi kadar gitmesi demek mi?
Evet.
Üçüncü karşılaşması bir çember daha. Gördüğümüz gibi sarı köpeğimiz iki turunu da tamamladı.
İki çevre artı 200 metre daha.
Evet. Yani diyorsun ki buradan buraya önce 200 metre geldi. Bir kez gördü. Selamını çaktı. Sonra bir tur bindirdi. Sonra bir tur bindirdi. O zaman bana 10 kez dese önce 200 metre gelecek. Sonra 9 defa çember olacak. O zaman toplam 1800 metre gittiyse ve sarı köpeğimizin hızı 100'dü değil mi artık?
Evet.
1800'ü 100'e böldüğümüzde 18 dakika buluruz.
18.
Şimdi A şıkkını çözdük. Peki B şıkkında bize ne istiyor? Nerede karşılaşırlar? O zaman ben diyorum ki sen normal 60, sen de normal 40'sın.
Evet.
İstediğimle çarparım. 18 dakika gitmek şartıyla. Ben sarı köpekle yapsam 18 çarpı 60'tan 1080 metre gitmesi gerekiyor. Görelim dayı 1080 metre bir gitsin bakalım. Zaten bir turunu bindirse 800 gidecek. 200 daha geldi 1000, 1080. Beyaza göre yapsak beyazın hızı 40, 18 çarpı 40'tan 720 yapar.
720 olmuş.
Yani bir turunu bile tamamlayamaz ve görüldüğü gibi burada karşılaştılar. İşte biz bu çember sorusunda dayı bunların karşılaşmalarını, dakikalarını, zamanı, neresini hepsini sen durla yaptık değil mi?
Evet.
Sen dur, hızını bana ver, ben sana geleyim. Hızları saatte 2V ve 3V kilometre olan iki araç aynı anda ve aynı yönde, aynı günde mi? Aynı anda ve aynı günde A'dan hareket ediyorlarmış dayı. Aynı günde hareket ediyorlarmış. Komik olmuş orası.
Evet.
Araçlardan biri B'ye gidip hiç durmadan geriye dönerek C'ye vardığı anda diğer araç A'dan C'ye ulaşıyor. AB yolu 250 kilometre olduğuna göre BC yolu kaç kilometredir? Şimdi biri gidiyormuş, dönüyormuş, diğeri de daha C noktasına karşılaşıyorlar.
Bunu bir animasyonla gösterelim. Şimdi dayı, AC yoluna X, BC yoluna Y dersek iki tane köpeğimiz yine var. Sarı köpeğimizin hızı 3V olsun. Beyaz köpeğimizin hızı da 2V olsun. Şimdi burada bunlar koşmaya başladılar. Gördüğün gibi sarı köpek B'ye gitti, döndü ve beyaz köpekle C noktasında karşılaştılar. Şimdi dayı sana soruyorum. Sarı köpek ne kadar gitti?
Sarı köpek ne yapmıştı dayı? A'ya gitti. B'den C'ye geldi. X artı Y artı Y.
Evet. Çok güzel. Yani X artı 2Y.
Evet.
Beyaz köpek de X gitti.
X.
En önemli kanunumuz neydi?
Hızlar oranı, yollar oranı.
Aman korktum dayı, bu kadar yüksek var mı? Hızlar oranı, yollar oranı. O zaman kanunumuzu görelim. Hızlar oranı yolların oranına eşittir. Hemen yapalım. 3V bölü 2V x artı 2y bölü x. Buradan V'ler gider, içler dışlar yaparsak x eşittir 4y buluruz. Dayı yolun tamamı 250 metreydi.
Yani.
Zaten şu derinliklerde gözüküyor. Şura x, şura y'ydi değil mi? O zaman bura 4y, burada y ise 5y eşittir 250'den y eşittir 50 olur.
Evet. 5. 50.
Şuradaki mesafe 50.
Evet.
Ve geldik kanun 4'e. Kanun 4 diyor ki tren tünele girerken kendi boyunu asla unutmaz. Lakin bizim öğrenciler unutur. Yani gerçekten çok garip bir şey ya. Yani nasıl unutursun arkadaş? Bak biz bunu kanun olarak da söylemişiz. Bir adam kendi boyunu nasıl unutur? Ama tren sorularına gelince hocam unuttum. Kanunun zaten kendisi unutmaz diyor. Onun için lütfen unutmayın arkadaşlar. Saatteki hızı 180 kilometre olan bir tren 1500 metre uzunluğundaki bir tüneli 40 saniyede geçiyor. Bak dayı. Saatteki hızı 180 kilometre. Kilometre bölü saatle başlamış.
Evet, saniye.
Devamına gelmiş saniye demiş. Buna göre trenin boyu kaç metredir? Sonunda da metreyle bitirmiş.
Metre bölü saniyeye çevireceğiz bunu biz.
Biz dersin başında kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirmemiz gerektiğini söylemiştik.
3 0 3 0 at yanına 3600'e böl.
Nasıl yapıyorduk? Bravo. O zaman dayı 180 kilometre bölü saat sen dediğin gibi yanına 3 tane sıfır atıp 3600'e bölüyoruz. Ve buradan sadeleştirmeyi yaparsak 50 metre bölü saniye bulduk.
50.
Şimdi trenimiz bu X. Hızı da 50 metre bölü saniye. Yanına bir de tünelimizi koyalım. 1500 metre. Demiştik ki tren tünele girerken boyunu asla unutmaz.
Unutmaz.
Yol eşittir hız çarpı zaman. O zaman bu trenin gideceği yol tünel artı kendi boyudur.
Evet.
Yani x artı 1500'dür.
Evet.
Hızı zaten 50 yazdık. Zamanı da kendi 40 saniye vermiş. 40'ı koyduk. O zaman x artı 1500 eşittir 2000 ve x eşittir 500 metre trenimizin boyu olur.